Arkadaşlar, Mondial Strada yüz yirmi beş Rolante sorunu için. Bu motorlar ilk geldiğinde benim de başıma geldi. üç bin devirin üzerindeydi rolantası. Servise gittiğimde bana işte bu sökülecek, burası, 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 böyle buralar komple sökülecek vesaire gibi şeyler söylendi. Söktürmek istemediğim için kendim baktım. Eliniz birazcık tornavida tutuyorsa çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şu plastik, yani şu plastik parçanın şuradan bir yerden bağlantı yeri var. Tam bu plastik parçanın bağlantı yerinden şu. Şunu böyle takip edin. Bunun bittiği yerde rolante motoru var. Aa, şu parça. Şu soket. Yani şöyle göstereyim, şu parça. Bu soket çıkık oluyor arkadaşlar. Bu soketi e, geri taktığınızda bu koltuğun esneme payı olan yere değiyor. Siz soketi geri taktığınızda koltuğa oturduğunuz zaman soket tekrar çıkıyor. Bunu e, ucunu tırnak giriyor. O nasıl tarif edeyim? Şimdi taktım, tekrardan sökmeyeyim. Bunu soket olarak düşünün. Ş- şuraya tırnak oturuyor. Tırnağa zarar vermeyecek şekilde şöyle şuradan törpüleyin. Ben o şekilde yaptım. Ve o soketi yerine takın. Şöyle çapraz bir şekilde takılıyor. Dediğim gibi tam şurada. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama şu demir görünüyordur en azından. Şu plastiği tutan demir. Yani plastik galiba o da. Şu parçanın tam bittiği yerde. Onu taktıktan sonra bütün sorun çözülecektir. Fakat bunu takarken kontağınızın tamamen kapalı, şurada push modunda olması gerekiyor. Bu kontak ışığının sönmesi gerekiyor. Bu kontak push modunda, bu şekilde ışık söndükten sonra takmanız gerekiyor. Motoru geri çalıştırdığınızda da yaklaşık bir on beş saniye sonra filan algılıyor. Ondan sonra her şey normale dönüyor arkadaşlar. Şu anda ben takmış bulunduğum için tekrardan sökmesi çok uğraştıracak. Ama bunları filan hiçbirini sökmeye gerek yok. Buradan el rahat bir şekilde yanaşıyor. Buradan elinizi sokarak, eliniz birazcık tornavida tutuyorsa çok rahat bir şekilde ince uçlu bir testere veya, e, meyve bıçağı tarzı bir şeyle bu koltuğun altındaki plastik kısma değen yerini törpüleyerek takarsanız bir daha hiçbir zaman sorun yaşamazsınız. Hayırlı günler.